Onu düzenleyin en azından.
Pandeminin başladığı iki bin yirmi senesinin hemen akabinde, Mart ayının akabinde dokuz Nisan iki bin yirmide S G K bir tebliğ yayınladı. Ve dedi ki acil hal kapsamının içerisine Covid tanı ve tedavileri de girer dedi. Yani bu şu demek, acil halden para alınamadığı için Covid tanı ve tedavilerinden de ücret alınamaz. Yani onların ücretlerini S G K ödüyor zaten özel hastanelere. Şimdi o günden beri biz insanları ve hastaneleri sürekli uyardık. Dedik ki bakın, Covid tanı ve tedavisinden ücret alınamaz. Almayın. Alınırsa iadesi için yapılacak yöntem de belli. S G K'nın Sağlık Sosyal Güvenlik Birimine gidilecek. Alınan bu ücretin yanlışlığı bir yazıyla alınacak. Özel hastaneye de onun beş katı kadar bir bedel ceza kesiliyor zaten. Onunla beraber hakem heyetine ya da miktar itibariyle tüketici mahkemesine başvurulacak. Şimdi o günden sonra bazı hastalarımız, bazı tüketicilerimiz bu başvuruyu yaptı. Parasını geri aldı. Büyük bir çoğunluk başvurmadı tabii. Ya da bilmiyorlar böyle bir mevzuyu. Fakat o başvurup da geri alanlar için özel hastaneler yeni bir yöntem keşfetmişler. Ha, biz de bunu tespit ettik gelen şikayetler üzerine. Şimdi bize de borç oldu. Hem devlet yetkililerine hem de hastaları uyarmak Tüketici Birliği olarak bize bir sorumluluk. Şimdi burada yaptıkları yöntem şu. Tanı ve tedavilerden ücret alamayacaklar için özel hastaneler refakatçi istiyorlar hastanın yanına. Bakın, refakatçi. Ve refakatçiden günlük yatak bedeli olarak hani beş yıldızlı otellerin bile üzerine bir fiyat isteniyor. yedi yüz elli lira, bin lira, bin beş yüz lira gibi gecelik yatak ücreti. Biz bunu hastadan almadık, refakatçiden aldık diye. Şimdi refakatçi konusu o da aslında apayrı bir mevzu. Sadece bir e, demagoji ile bunu almaya çalışıyor özel hastaneler. Şöyle ki, refakatçi kalıp kalmamasını belirlemek doktorun yetkisindedir. Ve refakatçiden para alınması sadece keyfe keder kalımlardadır. Yani ben annemin, babamın, eşimin yanında kalmak istiyorum. Aslında zorunlu değil, ihtiyacı da yok. Kendi başına halledebilir ama ben kalmak istiyorum. O zaman benden para alabilirler, tamam. Fakat doktor derse ki bu kişi kendi bakımını yapamaz. Dolayısıyla bir refakatçi şart. O refakatçiden ücret alınamaz. Bakın, şimdi yapılması gereken şu. Eğer bir hastamız Covid tanı ve tedavisiyle bir özel hastaneye yatmış ise ve kendisinden refakatçiden dolayı ücret alınmış ise o refakatçi yazısının doktor tarafından verildiği için ona itiraz da yapabilirler. Yani biz refakatçi olarak kalmayacaktık, doktor bunu belirler. Biz belirleyemeyiz ki. Eğer biz belirliyorsak şudur, bizden yazı almaları lazım. Ben eşim yanında kalmak istiyorum. Aslında ihtiyacı yok ama ben kalmak istiyorum. Böyle bir yazı verirse tamam, o zaman hastane o parayı alabilir refakatçiden. Fakat o ücretlerde de refakatçi ücreti bakın yarı yarıyadır. Orada da özel hastaneler tam fiyat alıyorlar. Tam olarak alıyorlar. O da S G K'da belirlidir. Bütün illerdeki S G K'da özel hastanelerin yatak fiyatları belirlidir. Hemen S G K'ya başvurup alınan bedelin fazlalığı var ise iadesini tüketicilerimiz talep edebilirler. En son gelen bir şikayetten bahsedeyim.
Bir hastadan refakatçisiyle birlikte dokuz bin sekiz yüz lira para alınmış ücret. Bizim uyarımızı okuyan, duyan tüketicimiz S G K'ya başvurmuş ve S G K demiş ki burada üç bin sekiz yüz lira tanı ve tedavi ücreti var. Onun iadesi. Fakat geriye kalan kısım refakatçinin yatak ücreti olduğu için biz karışamayız demiş. Halbuki S G K'nın orada yetkisi vardır. Refakatçi eğer doktor tarafından zorunlu olarak tespit edilmişse zaten para alınamaz. Onun da iadesi gerekir. Fakat diyelim ki keyfe keder kalındı. Yatak bedelinin yarısı alınır. Yarısı artı yüzde sekiz K D V ile o ücretler ödenir. Bunu tüketicilerimiz bilip ona göre hakem heyetlerine veya tüketici mahkemelerine başvursunlar. Öncelikle Sağlık Sosyal Güvenlik Birimine başvuracaklar. Biz şu şekilde kaldık diye orada faturalarını gösterecekler. Onlar zaten kendi sistemlerine bakıp pazarlıkları belirliyorlar. Özel hastaneye bir ceza kesiliyor. O alınan fazla bedelin beş katı kadar. Sonra da iadesi için hakem heyetine ya da tüketici mahkemesine başvuruluyor.
Hırsızlar ya vallahi. üç bin sekiz yüz lira Covid tedavisi ücret alıyor.